Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün sizlerle beraber çoğu YouTuber tarafından oynanmayan Avusturya Krallığı oynayacağız. Ama ben bu Avusturya Krallığı'nı oynamadan önce hemen isterseniz oyuna geçelim direkt. Oynamadan önce ben bir rehber düzenlemek istiyorum. Çünkü çoğu kişi bunu anlatmıyor ve çok az yani Avusturya oynayan yok yani. Oynayanlar genelde Birinci Dünya Savaşı senaryosunda falan oynuyorlar arkadaşlar. Veya Napolyon Savaşı senaryosunda. Öbür türlü yok arkadaşlar yani. Arkadaşlar şey yapmadan hemen şöyle bir turumuzu atlayalım da arkadaşlar. Kayıt olsun. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi bizim bir muhabbet var. Görüyorsunuz böyle eventsler var. Avusturya İmparatorluğu falan kurabiliyorsun. Ondan sonra böyle değişik değişik eventler var. Polonya ile Lehistan, Might Morzo diye değişik bir şey var. Öyle şeyler kurabiliyorsun. Fransa ile günümüzdeki Fransa kurma formlama var. İngiltere'de yok. İngiltere'de PC sürümünde var. Mobilden ki çoğu insanlar mobilden oynuyor bu oyunu arkadaşlar. Ve çoğu kişi bu oyunu bilgisayardan oynuyor. Bilgisayardan oynayanlar genelde video çekiyor. Benim gibi mobilden çeken video az, video çeken çok az. Arkadaşlar ilk olarak gelirsek. Şu gri ile şu biraz kapalı altın rengi gibimsi değil de öbür şu renkler var ya. Bak tıklıyorum üstüne. Bunlar oy kullanıyor. Bunlara biz elektör diyoruz. Bu oyunda seçmenler diyor ama EU4 oynarsanız eğer seçmenler yerine burada elektör der. Anladınız mı? Bunlar Avusturya, Bohemia, ondan sonra Saksonya Elektrikli, Brandenburg, Trier, Köln, ondan sonra Mainz. Bu devletçikler. Bu devletçikler aralarında oylama yapıp bir adet imparator ortaya çıkartıyorlar. Şu an biz oyuna başlarken imparator biziz. Arkadaşlar benim çok oynadım. Mesela Polonya ile oynadım, Macaristan'la, Fransa ile oynadım. Genelde ilk başta bu günümüzdeki Alman toprakları arasında şu bölgede geçiyor. İtalya tarafına bu ikinci çağ 1492 yıllarına doğru burada arkadaşlar bir Savoy veya Milan hakimiyeti oluyor. Yani büyük büyük ama dev gibi bir hakimiyet oluyor yani. Adamlar oturuyor kalkmıyor yani. En sonunda burada yani bir aynı normal dünyada olduğu gibi bildiğiniz bir Alman İmparatorluğu oluşuyor. Arkadaşlar Anladınız mı arkadaşlar? Ben çok oynadım. Mesela en çok trendlerimden biri Brandenburg. Brandenburg diyorum arkadaşlar. Brandenburg da çok güzel. Oynayın ama çok zor toplarsınız yani. En az 500 tura, 500 tur abartmayalım da bir 300-400 tur arası Prusya zor kuruluyor. Söylüyorum, Prusya çok zor kuruluyor arkadaşlar. En sevdiklerimden biri de Burgundiya. Burgundiya ile Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun vasal almıştım. Ama çok belalı bir şey. Hele ki efsanevi modda oynarsanız, ben size şu an daha akıcı olsun, daha seri sarsın diye ben şu an acemi modda oynuyorum. Yani daha böyle akıcı olur, anladınız mı? Daha güzel olur. Yani adam, ben şimdi efsanevi modda oynasam bu oyunu serverda, bunu efsanevi modda oynasam iki tane toprak alana kadar anam ağlayacak. İki tane toprak almak için 50 bölüm çekeceğim. Bunda nenem mi izler? Kim izler? Kimse izlemez. O yüzden daha akıcı olsun diye çoğu YouTuber da böyle yapıyor. Ya saldırganlık oranı düşürüyorlar. Her şeyi ayarlıyorlar. Efsanevi yapıyorlar. Sözde çok zor da oynuyoruz diyorlar ama öyle bir dünya yok arkadaşlar yani. Arkadaşlar buralarda en güçlü devletler. Bir şurada bir Orta Avrupa'nın bir A'sı var. Bak ilk 10'la başlıyor. İlk bak 50 tur içerisinde 5'e düşme garantili. İsterse ne yaparsanız yapın, bu böyle yani. Bu otomatik oyunda ayarlı bu. Sonra arkadaşlar Polonya burada biraz tokatlanıyor arkadaşlar yani. Burada Polonya zor dayanıyor yani. Mesela bu izleyici modunda çok oynayın. Zor dayanıyor Polonya. Yani giriyorlar Polonya. Biraz giriyorlar yani. Polonya sıkıntı. Polonya ama Polonya bir keresinde ben oynamıştım. Çok saran bir sarar yani. Efsane sarar. Şimdi arkadaşlar şimdi dönelim. İşte burada elektörler falan var. Arkadaşlar bu EU4'te olduğu gibi veya EU3, bütün EU oyunlarında olduğu gibi, Avrupa Üniversitesi oyunlarında olduğu gibi şöyle bir şey yok. Mesela ben imparator oldum. Yok daha fazla asker basabileceğim, nüfusum daha hızlı katlanacak, param daha fazla olacak, öbürklerinden haraç bile keseceğim. Yok arkadaşlar öyle bir şey. Yani sadece adınız var. Oy kullanabiliyorsunuz. Öyle özellikleriniz var. Mesela başka EU4'te yani daha çok kapsamlı olan EU4 dediğim internetten yazabilirsiniz. Eskiden bir aralar sizin yaşınız yetmez arkadaşlar. Benim yaşım yeter. Belki benim yaşımda olanlar da vardır. Bilirler EU4'ü. Efsane bir oyundur kendisi ve zamanında bu yeni Age of History gibi yeni yeni popüler olduğu zamanlardı ve ben bu oyunu çok çok seviyordum. Bir ara bilgisayardan da oynadım ama yani sonra oynayamadım. Kısmet olmadı falan filan, video falan da çekmedim o zamanlar. Küçüğüm oğlum, bebeğim daha, nasıl yapayım? Papalıkla mesela onda oynadığımız zaman afaroz edip dalıyorduk. Bak adam ne yapıyorduk biliyor musun?
Bir tane video izledim, adam papalıkla Avusturya'yı afaroz ediyor. Avusturya Alman İmparatorluğu'na kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun dışına çıkıyor. Böyle bir mantık düşünün ya. Efsane bir şey yani. Bu oyun biraz daha böyle düz. Düpedüz mantık yani. Bunda ordu basacaksın. Şuradaki eventleri tamamlayacaksın. Avusturya İmparatorluğu'na ha kurdum. Şöyle bir şeyler yaptım. Yani biraz şey oyun. İnşallah böyle ideoloji, midoloji kapsamlı oyun yapmazlar. Yoksa çünkü oyun sarar yani, boka sarar. Millet basit oyun diye oynuyor zaten bunu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Basit oyun diye oynuyor millet. Arkadaşlar. Ondan sonra başka anlatacak ne var? İşte bu İtalya'da bir zaman sonra böyle büyük bir devlet çıkıyor. Ya da şöyle bir şey oluyor bak. Bak ilk oyun başladığında Savoy hiçbir savaşa girmeden Provence ile sadece falan savaşabilir veya Burgundiya ile. Genel bir oyunda ilk 100 tura kadar illaki şunla Burgundiya ile Savoy arasında bir savaş çıkıyor yani, rahat yani. Sonra arkadaşlar bu savaşı teke tek gelirse o anki duruma da bağlı. Genelde Savoy falan alıyor. Bazen Fransa ile Savoy birlikte de alıyor. O yüzden yani bu sıkıntı olmuyor. Sonra ama eğer kaybederse Milan burada büyüyor. Milan acayip büyüyor. Bu aralar Cenova'da var. Ben de bir iki sefer Cenova'ya şahit geldim. Cenova bayağı büyüdü yani. Koca İtalyan kıyılarını aldı, ben de şaşırdım. Cenova ile de oynayabiliriz arkadaşlar. Böyle bir koloni devleti falan kururuz. Ya ben bir ara tersten bir İspanya veya Kastil. Bak Kastil delikanlı adam. Efsane oğlum. Bak Kastil ile Osmanlı bu 1440 yılında bu modda arkadaşlar yükselme devrindeler arkadaşlar. Yani bu ikisinden korkacaksın. Aragon'la oynasan bile ilişkilerini tutacaksın. O sırada sen İtalya'da falan büyüyeceksin. Burada başka bir olaylara girişeceksin. Afrika'ya çıkartma atabilirsin. Granada falan filan. Ama Kastil sıkıntı. Fransa'da sonradan bozuyor ara sıra. Ha, sonradan bozuyor genelde. Arkadaşlar yani böyle değişik değişik şeyler oluyor. Tekrardan dönersek arkadaşlar bak. Bohemia Krallığı. Bohemia Krallığı ilk başta böyle 36. sırada kötü bir devlet gibi gözükebilir. Ama arkadaşlar ilerlerde Polonya ile kesinlikle bir savaş oluyor bak. İzleyici moduna alın, izleyin. Polonya ile savaş olmazsa gelin bana altta sövün. Anladınız mı? Bilmem Macaristan ilk dala, Bohemia'yı ala, sonra Polonya. İlla ki savaşıyor adamlar. Tamam mı arkadaşlar? Böyle savaşlardan sonra arkadaşlar adamlar öyle büyüyor ki. Bak 200. bayağı bir tur sonra izleyici modunda izlerseniz Avusturya'yı bile dövüyor adam. Yani çok güçleniyor. Bohemia öyle böyle bir güç değil arkadaşlar. Böyle ve oynaması çok sarıyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar oyunda şöyle bir bug buldum. Arkadaşlar Bohemia'yla artık bende mi ne sıkıntı var? Ben her şeyi yaptım. Hatta bir serim var. Kanalda bakabilirsiniz. Bohemia serisi. O seriyi bırakmak zorunda kaldım. Fransa serisinde neden bıraktım? Hem izlenmiyordu hem de biri sarmadı. Ben bir kere sardım mı dünya fethi bile yaparım. Ama sarmadım bırakıyorum abi. Bir de ben tarihsel oynamayı seviyorum. Yok Bohemia ile gideyim. Amerika'ya koloni atayım şuradan. Şuradan geleyim. Pomeranya ile savaşayım. Polonya, Brandenburg'u döveyim. Denize çıkayım, Amerika gideyim. Yok. Sömürge kurayım Afrika'da. Böyle şeylerim yok yani. Tarihsel oynamayı daha çok seviyorum. Moravia falan kurmayı deniyorum. Kurmayı denedim. Olmuyor arkadaşlar yani böyle bir bug var. Sonra Avusturya ağır abi. Avusturya var ya, taşaklı bir reis. Taşaklı reis yani. Ama arkadaşlar ileri turlarda yapıyorlar Avusturya'yı. Yani öyle bildiğin öpüyorlar yani. Anladınız mı arkadaşlar? Ondan sonra Brandenburg falan var burada. Brandenburg'u da genelde Pomeranya dövüyor. Pomeranya ileride çok güçleniyor. Pomeranya çok güçlü bir devlet. Çünkü sahip olduğu topraklar efsane güzel yerler. Yani nüfus çok yüksek. Adamlar tam ticaret noktasında, yani adamlar efsane büyüyor. Sonra Toton'la Polonya'da savaş yapar kesinlikle. Yapmazlarsa gelin bana sövün arkadaşlar. Bak Bohemia ile Toton aynı anda Polonya'ya girdi mi Polonya GG. Bir de Macaristan girdi mi zaten ölüsünü gelin alın yani. Ama Bohemia ile Polonya tek atınca belki. Buralarda ufak devletler var. Buralardan da bak. Bak gene bu nasıl oluyor? Burada yani şansa bağlı yani. Onların hepsinin mesela 100 tane mi devlet var? Hepsinin %1 şansı var yani arkadaşlar. Çok çok zor yani. Hepsinin eşit şansı var yani. Buradan böyle bir devlet alayım, şurada böyle bir Almanya kurayım derseniz. Biliyorsunuz eventleri bazı devletlerde eventler var ama çoğu devlette event yok. O yüzden şuradan bakın arkadaşlar, şöyle bak, şöyle benim olmadığı için gösteremiyorum. Bakın arkadaşlar, şuradan rengini, her şeyini, adını bile ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada serimizin sonuna geldik. Şuradan hemen arkadaşlar daha tam kanala destek olun yani arkadaşlar, görüyorsunuz. Böyle büyük bir yer kaplıyor ve bir daha rehberin ikinci videosu gelir. Dünya rehberi, Asya rehberi falan yaparız. Hepiniz hoşça kalın dostlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.